10 alan A, E, C geldi karşımıza. Başlangıç elim idare eder. Okçu. Öyle diyorsun. Bunu hiç savunmaya uğraşmasam 3 taç yer miyim acaba ya? Hiç uğraşmayacağım. İksir golemim nerede ama bak. İksir golemi vereceksin bana bak. Yetişti mi? Yetişti. Tamam, çok güzel. Ama şey öne geçmeseydi. Şuraya sadece bir okçular atalım. Onu öldürün lan. Tamam, hemen bir öfke. Öfke öfke öfke. Gece adım ölmesin. Tamam, çok güzel. Kulesini aldık. Kule vermeyeceğiz ama. Güzel. Bundan sonra sakin oynayacağım. Böyle oyunun başına golem basarsan sıkıntıya düşersin. Şimdi şöyle bir taktik gördüm diyecektim de yanlış yapmışım onu. Aa, oldu lan galiba. Ama kuleye vurdurduk yine. Tamam, sıkıntı yok. Bir gece cadısı bırakalım. Sağdakiler vursun. İskelet kralı oradan kesinlikle... Ha, çok güzel, tamam. Ölecek o da. Anladın değil mi başına geleceğini? Gelecekleri. Okçuları da bırakalım. Sonra ortadan bir iksir golemi bırakırız. Hadi. Tamam. İyi oyun dedi herhalde, salacak. Biz de iyi oyuncu diyelim. Sen de golem oynuyorsun hiç. Vicdan yapacağımı düşünme. Öfke de basalım, hemen bitirelim şunları. Ulan şu evrimli okçular da gerçekten çok güçlü ya. Orduya bak, orduya, aslanlarım benim. Aslanlarım benim derken hiç içimden gelmiyor ama olsun.